Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte iPadOS 14.7'yi inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere şurada iPadOS 14.7 iPad'iniz için iyileştirmeler ve hata düzeltmeleri içerir diyor. Daha fazla bilgiye bastığımız zaman ise yeniliklere bakalım. Ev uygulaması sayaçları HomePod'da yönetme olanağı sunar. Sadece o HomePod olanları ilgilendiren bir özellik. Türkiye'de pek yaygın değil. Podcast'ler arşivi tüm şovları görme ve yalnızca takip edilen şovları görme arasında seçim yapmanıza olanak tanır diye bir özellik gelmiş. Müzikte listeyi paylaşmayın seçeneğinin olmaması hatası düzeltilmiş. Dolby Atmos ve Apple Music kayıpsız ses biçimlerinde çalmanın beklenmedik şekilde durması, bu sıkıntılı bir bug'dı. Bunun düzelmesi de çok güzel oldu. Mail iletileri oluştururken Braille ekranları geçersiz bilgiler göstermesi hatası da düzeltilmesi gerçekten iyi oldu. iPad ile USB-C 3.5 mm kulaklık jack'ı adaptörleri kullanırken sesin atlaması, böyle bir bug da varmış. Ben bilmiyordum AirPods kullandığım için. Genel olarak update'imiz bu şekilde, bu özellikleri barındırıyor. Şimdi dilerseniz update'imizi yapalım. Evet, iPad cihazımızı güncelledik. 14.6'ya kıyasla 14.7'de batarya ömründe %0.11'lik bir düşüş yaşanırken performans anlamında %0.18'lik bir artış olmuş. Aslında hani ikisinde de çok büyük bir değişim olmamış. Hani %0.10'lar falan çok büyük, büyük değerler değil. Tabi değişim hissedebilirsiniz belki. Ancak çok büyük değil dediğim gibi. Bu update aslında bazı bug'ları düzeltmek için gelmiş bir update'ti. Genel olarak update'imiz bu şekilde. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Daha fazla güncelleme videoları, Apple videoları istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.